Yukarıdaki verilere göre BC kaç birim olabilir? BE uzunluğu X, EC uzunluğu Y olsun. Bizden X artı Y toplamı BC kaç olabilir diyor. Şimdi burada şu X'ten başlayarak Carnot bağıntısını yazalım. X kare artı 5'in karesi 25 artı 1'in karesi 1 eşit olacak. Y kare artı 3'ün karesi 9 artı 2'nin karesi 4'ten x kare artı 26 eşit y kare artı 13'ten x kareyi ikinci tarafa yazalım biz. Y kare eksi x kare eşittir. 13'ü de birinci tarafa alıp çıkartırsak 13 olur. 13 1 çarpı 13'tür. Burası da y eksi x, y artı x çarpanları yazılır. Buradan y eksi x 1 ve y artı x'i 13 aldığımızda taraf tarafa toplarsak bu iki denklemimizi buradan 2y 14, y 7 ve x kaç olur? X de 13'ten 7 çıkartırsak 6 olur. O halde bizden istenen BC uzunluğu x artı y kaç olabilir? 6 artı 7'den 13 olabilir. Tam sayı değeri olarak verilmiş E seçeneği.